Evet arkadaşlar, bugün Ahsen ve Birsen'le bir akşam kule vakti.
Kırmızı. El.
Evet, kuleden ev yapmak istediler.
Hayır. Bunu almayacağız.
Peki hangi renkleri alalım Ahsen'cim?
Bu kırmızı dedi.
Kırmızı. Hmm, kırmızının İngilizcesi neydi?
Ciğer.
Red. Evet, süpersin. Evet, bugün oyun oynama vakti. Şirinesi de varmış burada Birsen'in.
Ama o benim.
Ha, Ahsen'in, özür dilerim Ahsen. Ama siz kardeş olduğunuz için birlikte paylaşarak oynayabilirsiniz. Blue, purple,
Olur. Anne bak bir bakmayacağız.
mor.
Evet.
Yapmayalım, tamam, okey. Green.
Abi. Hı hı.
Evet.
Aldım. Kırmızı yer.
Evet.
Kırmızı yer.
Evet, kırmızı ve sarı, red.
Nerede yapmayacağız?
Hmm, peki. Bak Birsen bir keçi. Hmm, keçi, evet. O eşek sanırım, evet.
Evet. Ye ye.
<laughs> Evet.
Ye.
Bu bir zebra. Evet.
Ya ne dedim?
Bu bir köpek balığı sanırım. Wow, köpek balığı geliyor. Evet, köpek balığı mavi renkte, suda yaşar.
Biraz ve mavi.
Suda yaşar ve dişleri çok büyük.
Bu da ya bu da ye ye.
Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, küçük balıkları yer.
Evet, bu da bana değil ya.
Evet. Merhaba köpek balığı. Nasılsın?
Ya.
İyi misin?
İyiyim.
İyi misin Ahsen?
Evet, evet biliyorum.
<laughs> Evet, köpek balığı da buradan sana baksın ve izlesin kule yaptığını.
Anne, patlatın abi. Yiyeceğim.
Birsencim, kırmızıyı verebilirsin, ablana yardım edebilirsin oynarken.
Hayır.
Sen ona yardım et, o da kuleleri birbirine koysun. Sepete dolduralım mı?
Hayır.
Ha tamam, öyle göster.
Bardaklıya bakmıyoruz.
<gasps> Evet, özür dilerim.
Bardaklı bakmıyor.
Evet. Hadi yap.
Bunu, bunu bebeğim.
Ağzına sokma ama ağzına sokulmaz o, yanlış bir şey.
Evet.
Evet. Bebek olduğu için biraz bilemiyor sanırım. Sen büyüdün, abla oldun.
Ya, dur.
Birsen bir buçuk yaşında, Ahsen üç buçuk yaşında. Evet. Hadi yap bakalım kulelerini bir tanem.
Ya. Duruyorum. Bakacağım. Evet. Önce bunu önce bir yapacağız.
Evet. Bir şey yapalım. Büyük kule yapalım.
Hayır, evet.
Zebra da seni izlesin buradan, sana baksın.
Hayır.
<laughs> Bakmasın. Tamam, burada dursun o zaman o da.
Baba.
O da burada dursun. Evet.
Anne.
Efendim bebeğim.
Önce bunu, bunu dinleyeceğim. Duvarda.
Tamam.
Ama
Birsen de orada sepete topluyor kulesini arkadaşlar.
biliyorum.
Evet. Birsen hepsini topluyor sanırım Ahsen sepetine.
Hayır, biraz bakmıyor.
Birazcık mı topluyor? Hmm, burada pembe arabası da var Ahsen'in. Buraya hayvanları koyalım.
Ama ama kırmızı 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 değil mi?
Pembe mi? Efendim?
Değil değil bak önü değil.
Evet, önü kırılmış ya arkadaşlar.
Ben ben de ben de
Evet, yanlışlıkla kırmış Ahsen. Olsun, yenisini alırız. Hı hı.
Bardakta var ona.
Evet, marketten alırız. A V M'den alabiliriz.
Buna bardakta var ama da var.
Evet. Birsen sepetine topladı ve gidiyor. Nereye gidiyorsun Birsencim? Nereye gidiyorsun anneciğim? Getir gel hadi oynayalım, kule yapalım. Büyük kuleden ev yapalım ya da kale yapalım. Evet, teşekkür ederim anneciğim. Hadi Ahsen kulelerini yap bakalım.